O tahmisi size arz edeyim. Ahmet Remzi Akyürek deminki beyti, hangi beyti? Vefa her kimseden kim istedim andan cefa gördüm. Kimi kim bir vefa dünyada gördüm, bir vefa gördüm. Nasıl tahmis etmiş? Eklediği üç mısrayla beraber okuyorum. Diyor ki, Ruhi dilberde gerçi mahdan ruşen ziya gördüm. Küduret verdi hattı şimdi baktım bir safa gördüm. Neye atfı nigah ettimse ahir bir hata gördüm. Vefa her kimseden kim istedim andan cefa gördüm. Kimi kim bir vefa dünyada gördüm, bir vefa gördüm. Evet diyor, yarın yanağında diyor bir ışıltı gördüm, ay gibi parlıyordu. Tamam da bir daha baktığımda solduğunu, kederlendiğini gördüm. Neye baktımsa bir kusur gördüm. Dünyada hiçbir şeyin tadı yok. <laughs> Vefayı da nereden bekledimse sukutu hayale uğradım. Anladım ki dünya vefasız, içinde vefa ne gezer diyerek böyle günümüz Türkçesiyle pesimist <laughs> diyebileceğimiz Ziya Paşa'mız da aynı kanaatte. Bunlar aşağı yukarı aynı şey.
Pesimistlikte yarışırlar mı hocam?
Pesimistlikte yarışırlar. Ziya Paşa
Ziya Paşa'nın haklı gerekçeleri var çağı itibariyle de hocam. Fuzuli'yi niye bu kadar dert etmiş?
Fuzuli'ye ne oluyor diyorsun?
gidince soracağım sana ne oluyorsa. <laughs>
Rabbim cennetinde kavuştursun hocam.
Amin inşallah. Her kim ki umar buyu vefa tab'ı beşerde, benzer ona kim devlet umar zilli hümadan. Şu yani Ziya Paşa'nın dediği. Vefanın değil kendisini, kokusunu bekleyen bir kişi, insan tabiatında vefanın değil kendisini, kokusunu ümit eden kişi öyle saçma bir pozisyondadır ki sanki masal kuşu olan hümanın gölgesi gelecek de devlet olacak falan diye bir beklenti içindedir. Öylesine. <laughs>
İyiymiş. Ama ger derse ki güzellerde vefa var. Öyle miydi hocam? Ger derse ki Fuzuli güzellerde vefa var.
Yine Fuzuli. Aldan.
Aldanma ki şair sözü
Sözü elbet yalan.
Elbette yalandır.
elbet yalandır. <laughs>
Yani şimdi orada acayip bir diyalektik yapıyor. Yani dersem güzellerde vefa var dersem inanma bana şair sözü yalandır. Ama demem ki. <laughs> Dedim mi ki?
Dedim mi?
<laughs>
Aranan vasfı neydi? Neresinden? Vefa dediniz. Güzel neresinden ya da aşık neresinden aranıyordu hususen? Neyi önceliyorlardı?
Peşin cefasından cefa beklenir güzelden diyeyim de sonra devam edeyim madem reklamdan sonra.
Yok daha gitmiyoruz reklama. Birkaç dakikamız
Ha, o zaman
Öyle mi?
var.
Mesela beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı?
felekler yandı ahımdan, muradım şem'i yanmaz mı?
Böyle olduğu üzere hep eleştiri mi acaba?
Cefadan usanmıyor. Hayır, bilakis ettiği cefadan çok memnun. Mütelezziz, kendinden geçiren zevk bahşediyor. Yani o şu yani, bana bir şekilde temas et, gözle, sözle bir şekilde varlığımı kabul ediyor ol da, ne yaparsan yap, yok sayma yeter ki. Yani siz şu 20. yüzyıldan ölüm mü dersin, gülüm mü dersin, yeter ki ses gelsin.
Aa, çok güzelmiş.
Maşukun cefası aşık için tesellidir. Çünkü aşk mesleğine girenin talebi orada erimek, orada acılar çekerek olgunlaşmak, kemal bulmaktır. Yine Fuzuli, hasılım yok seriki oyunda beladan gayrı, garazım yok rehi aşkında fenadan gayrı. Ben senin aşkına düştüğümden beri beladan başka bir şey bulmadım ama zaten başka bir şey isteyen mi var? Yok olmak için, fena bulmak için.
Yine pervane hikaye.
Yine tabii. Yani bizim başrol oyuncumuzdur Pervane. Yani hatta pervane üzerinden bülbül azarlanır falan. Yani o çok vardır yani ikisi yarıştırılır ve bülbülün gevezelik etmekte olduğu.
Ama Bülbül de biraz geveze galiba.
Gevezedir yani laf arası. Davasını terk etsin bülbül de, davasını terk etsin bülbül de vefa yoktur. Allah Allah, Esrar Dede'nin en iyi her zaman okuduğum beyti, galiba reklamın vakti geldi, yok gelmedi. <laughs> Davasını terk etsin bülbül de safa yoktur. Gelmedi beyt, mealini söyleyeyim. Bir nükteci aşkın pervanede kalmıştır. Utansın pervaneye bakıp da diyor bülbül. Ne öyle gevezelik edip duruyor, bağırıp çağırıyor. Verdiği hiçbir şey de yok diyor. O can veriyor, gık demiyor. <laughs> Ne aşkı. Niyazi Mısri Hazretleri de. <laughs> Yani pervaneden al gizli sevda haberini sen.
Eyvallah.
Kime soruyorsun diyor. Yok olan. Yani varlığından kurtulma meselesi. Yani bu benlikten sıyrılma anlatılıyor orada tabii ki.
Varlığını ona katmak.
Varlığını ona katmak. Fena sorulduğunda öyle anlatılmış. Şekerin çayda erimesi gibi. Var mı var, yok mu yok. Yani artık o oluyor.
Evet.
O ona benliğini armağan, katre ve
Ama bu
Şimdi açtığınız yoldan iki adım cesaret edersek,
Estağfurullah.
kepçeyi vuran Mevla. Niye? Yanağın buradayken nasıl bakarsın güle? Hafız-ı Şirazi der onu. İmam Rabbani de mektubatını alır, defaat ile işler. Suç budur. Suç budur. Allah seni seviyorum diyor. Bir anla da sevildiğini bil ya. Divan edebiyatın bana verdiği birinci ders bu. Sevildiğini bil, yanlış yapma. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen. Ne demek? Sevildiğini bil. Kıymetlisin. Sana kıymet atfedildi. Haşhaş tanesi değilsin. Aman ha. Kendi kıymetini bilmemek tevazu olmaz. Küfran-ı nimet olur. Ve bu gayrete dokunur. Gayret-i ilahiye dokunur. Kıymet veriliyor sana. Şimdi gayret anlatılır. Aşkın, sevginin, muhabbetin, güzelliğin söz konusu olduğu yerde gayret. Günümüzde hem hasede hem gayrete, kıskançlık dediğimiz için bir kavram kargaşası çıkıyor. Yani kıskanç koca öldürdü falan diyor mesela, haber okuyoruz. Öbür taraftan da yani bu sanki bir hastalık, arıza, haset. Ama gayret, kıskanç, yani tanım yapılmış nedir gayret diye. Onun üzerindeki hakkına bir başkasının el uzatmasına rıza vermemek, razı olmamak. Evladımdır, dövülecekse ben döverim durumu yani mesela. Döver ama başkası dövünce tahammül etmez. Yani geçen de bir kedi yavrusunu ağzına almış köpek. Kedi bir saldırıyor köpeğe, aman Allah'ım, gayreti görmek isteyen görsün, ölümüne mücadele.
Evet. Hocam dün akşam seyrettim. Karateci kedi neredeyse.
Ya.
İçinden bir karateci çıkıyor. Fakat orada asıl hayvan kim? Ne kedi ne köpek. Köpeğin tasmasından tutan sahibi asıl hayvan.
Doğru.
O asıl hayvan yani orada o yavrucağızlara eziyet ettiriyor köpeğine. Fakat kediyi görmen lazım Yusuf. Keşke bulsalar, verseler arkadaşlar.
Şimdi gayret üç türlü, yani bir İslam ahlakı kitabında, eserinde size anlatılıyor. Mümin mümine gayret eder. Niye? Onu çirkinliğin içinde görmek istemez. Tutup kaldırmak ister. Gördün bir, siz bir yazınızda işaret etmiştiniz. Ya günaha düşman olur, günahkara değil de. Yani tutar, ya yakışmadı sana, üstünde orkidenin üstüne katran damlatmayalım şimdi. Sıkıntı çeker falan filan, belki dayak da yer o arada ama kurtarır kardeşini. Kıskanır onu ya. Kıskandı işte, gayret etti. Mümin Allah'a gayret eder. Allah'ını kıskanır. Nasıl olur o? Ya emri çiğneniyor der, dayanamaz. Rabbimin emri ayak altına alınıyor. Dayanamaz böyle gayreti falan. Yani buğz eder.
Olmaz der. Allah kuluna gayret eder. Kulunu kıskanır. Bu ne demek ya? Bu ne kadar tatlı bir şey ya. Ve hadis-i kutsi zikrediliyor orada. Ey <laughs> kulum, ey Ademoğlu, seni kendim için yarattım. Her şeyi senin için yarattım. Sana malzeme olan şeyler benden alıkoymasın. Yani. Şimdi sen ne yapıyorsun? Tabağa bakıyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Yani seni ben seviyorum. Seni ben güzel yarattım. Benim eserimsin. Sevildiğini bil, yanlış yapma.
Ve güzellik üzere yarat.
Güzellik üzere. Daha önceki bir programda temas etmiş miydim? Yine benzer şekilde bir suale karşı da hani İmam Ebu Yusuf üzerinden anlatılır. Allahu alem. Kadıncağız bir yıl içinde bir çocuğu yokmuş da bir yıl içinde bir oğlum olur, aydan güzel, ay parçasından gibi olmazsa işte filan diyerek bir yemin etmiş, olmayacak bir şey. Sonra bir çocuğu olmuş çirkin. Bakmış çocuğa, eyvah demiş, yemin de ettik şimdi falan. Açmaza düştüm diyerek arz ediyor. Ebu Yusuf Hazretleri de diyor ki ona, bunun aydan güneşten güzel olmadığını sen neye göre söylüyorsun? Estaizu billah, lekad halaknal insana fi ahseni takvim. Ben insanı en güzel şekilde yarattım diyen Allah. Sen ne diyorsun yani şimdi? Niye güzel değil? Neye göre değil? Hangi gözle bakıyorsun? O yemin bir şey gerektirmez de bir daha böyle af buyurun beni de halt etme. <laughs> Bir daha böyle olur olmaz yemin etme. Güzel. Göremeyebilirsin hemen. Şimdi Allah'tan şunu istemeli. Güzeli görecek kabiliyet ver ya Rabbi. Güzeli görmeyi bana nasip et ya Rabbi. Hocasına yazdığı mektuplardan birinde Hazreti İmam Rabbani, numarasını da vereyim, meraklısı çoktur. 18. mektupta katiyen şerhine kadir olamayacağım bir şey söylüyor da 18. mektupta. Şeyh Alaüddevle der ki diyor, vücut aleminin üstünde Melikil Vedud alemi vardır. Ne demek olduğunu elbette bilmiyorum da. Yani varlık sıfatın, vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, Allahu Teala'nın sıfatı zatiyesi anlatılırken işte sıfattır diyor. O sıfatın üstünde diyor, sıfatı da aşarsın diyor. Yani vücut zattan ayrıdır diyor. Büyük şeyler tabii. O alemin adını anlatır. Melikil Vedud. Güzel. Şimdi güzellik kavramı nerede duruyor bakın yani. Şairler coşmaz mı artık yani? Çileden çıktılar yani. <laughs> Güzel. Bu bazen gülde, bazen bülbülde, bazen suda tezahür eder ama odur işte yani. O suna ilahi. Bizde Yahya Kemal onun meftunudur. Hayır. O şiiri bir okuyayım mı? Hafızın kabri olan bahçede bir gül varmış. Yeniden her gün açarmış kanayan rengiyle. Gece bülbül ağaran vakte kadar ağlarmış. Eski Şiraz'ı hayal ettiren ahengiyle. Ölüm asude bahar ülkesidir bir rinde. Gönlü her yerde buhurdan gibi yıllarca tüter. Ve serin serviler altında kalan kabrinde her gece bir gül açar, her seher bir bülbül öter.
Allah rahmet eylesin. Şimdi bu ya büyük laf bazen insan kendini tutamıyor ediyor. Böyle bir şairin varsa ben büyük milletim deme hakkın vardır.
Elbette, elbette.
58'de uğurladık ve bakıyoruz yazdı. Şimdi gene güzel dediniz. Bakın suale toplu bir cevap olarak lütfen kabul buyurun. İki kıtası Nazım Hikmet'in annesi ne aşk sadedinde yazılmış malum iki kıtası. Yollarda kalan gözlerimin nurunu yordum. Kimdir o nasıldır diye rüzgarlara sordum. Hülya mı tutan bir büyü var onda diyordum. Gördüm bir dişi parsın ela gözleri vardı. Sen miydin o afet ki dedin bezmi ezelde? Bir kanlı gül ağzında ve mey kasesi elde, bir sofrada içtik ikimiz aynı emelde, karşımda uyanmış gibi bir baktı sarardı. Aklımızın ermesi de şart değil ama, valla bir yerimizin ermesi lazım. <laughs> Şimdi o alemden gelen bir güzellik hikayesi yani anlatılıyor. O konuda Veysel Öksüz'den de bir kıta arz edeceğim uygun zamanda ama Yahya Kemal Beyatlı, Celile ve Nazım Hikmet'ten kararmasın yeter ki sol memenin altındaki cevahir mısrağına da sol memenin altında cevahir, öyle mi? Nazım Hikmet, öyle mi? Dergahın kuyusu, Ağa Camii. Ya, giden bizden gitti.
Sonra Azerbaycan'da Mevlid dinlerken hislenip iki damla göz.
Benim rahmetli tarihçi Yılmaz Öztuna'yla bir mülakatım olduydu. Bir defa görüşmek kısmet oldu. Bir yıl sonra da göçtü.
Allah rahmet.
Bir yazısı ağır geldi de kendimi epey zorlayarak böyle cesaretimi toplamak için günlerce böyle patinaj çektimse de İstanbul, Ankara'da bir otelde ayda iki defa tarih sohbetleri olurdu. O sohbetleri işitirdim fakat gitmek kısmet olmamıştı. Bir bahaneyle ziyaret edeyim. O kanaatini de bir sorgulayabilir miyim? Bir adım geri atar mı? Kanaati şu. Bütün Türk tarihinin en büyük şairi Yahya Kemal Beyatlı'dır. Bunu yazılı olarak yani gördüm bir makalesinde. Artık dedim canım şimdi yani. Baki, Nabi, Fuzuli, Şeyh Galip nereye koyacağız filan diyecek oldum. Bu kanaatimi sorgulayanla salamı sabahı keserim dedi. <laughs> Yahya Kemal isteyen sevgimi peşin hak eder dedi falan. Baktı ki tereddütüm zail olmadı. Gerekçeye ihtiyaç var. Beni ikna eden üç gerekçe söyledi. Bir, Alparslan merhumdan başlayarak Anadolu maceramızın köşe taşlarını şiirine konu etmiş ve cem'an 13 ismi anmıştır. Gedik Ahmet Paşa biri, Leskofçalı Galip dayısı biri, Yavuz merhum biri, II. Selim biri olmak üzere.
Zımnen andıkları da vardır. Şeyh Galip ve Nabi'nin ismini zikretmemiş ama kokusu var falan. Neticede 13 kişiden bahsetmiş. Bu kadar da adam övmekte iktisatlı, <laughs> fena halde olan o adam, Alparslan dönemine dair bir şiir yazıyorsa o dönemin Türkçesini, Yavuz merhumdan söz ediyorsa o dönemin Türkçesini, Laskofçalı'dan bahsediyor. Yani o 10 küsur asırlık bir Türkçe vukufiyeti vardır. Dedi ki gel de laf et. İkincisi her gazeli yek ahenktir. Namı diğer yek avaz. Nereden başladıysa orada biter, mevzunun dışına hiç çıkmaz falan filan. Üçüncüsü az yazdı ama her yazdığı şiir gül yağı gibidir, posası yoktur. Her mısrağı ezbere değer. Divanlarda ise ortalama %20, bilemediniz 30, en fazla 40 yakışıklı şiir bulunur falan dedi. Artık pek fazla bize söylenecek bir şey kalmadı. Sonra da beni köşeye sıkıştırarak bir gazel oku bakalım, vezni gözetiyor musun sen dedi. Ben de Şeyh Galip'ten çok sevdiğim bir gazel okudum. Yine zevrak-ı derunum kırılıp kenara düştü diye başlayan. Vezni de gözetmeye gayret ettim emre ittibaen. Bitince beğendi de o eski adamlar adamı övmez ya yüzüne karşı, hiç övmedi yani, öyle soğuk soğuk duruyor. Ben de dedim herhalde top ceza sahasına düşmüştür, golün zamanıdır. Üstad dedim, vezni gözeterek oku dediniz, emre uyduk da Yahya Kemal vezne bakarak şiir okumak hatadır der. Ne buyurulur dedim. Rahmetli şiir okumayı bilmezdi ki. <laughs>